Efendim namazındasın, niyazındasın ama sahtekarlık var, hile var, düzenbazlık var, faiz var. Böyle bir adam yani efendim güven vermiyorsun. Bu emri bil maruf yapamaz. Bu adam istediği kadar sözlü olarak konuşsun hiçbir etkisi olmayacaktır. Onun için biz Şeyh Efendilerde mesela Mahmud Efendi Hazretlerimizde, diğer meşayihte, diğer sahabede ve Efendimiz'deki en büyük özellik nedir? Bu noktadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk yıl boyunca o toplumun içerisinde bulundu mu Davut abi? Bir kez ona yalancı diyebildiler mi? Güven budur işte bak. Nasıl öne çıkmış. Yalancılığı bırakın, kötü bir söz kullanmamış. El emin vasfıyla vasıflanmış. Hatta Allah'ın ifadesiyle müşrikler böyle inkar ettiklerinde Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam karşısına çıkıp ve izâ tutla aleyhim âyâtunâ beyinâtin. Geçiyorum ayet-i kerimeler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir takım serzenişlerde bulundular. Ona işte Kur'an-ı Kerim'le alakalı iftiralar attılar. Allah ne buyurdu? قُلْ لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا تَلَوْتُهُ عَلَيْكُمْ وَلَا أَدْرَاكُمْ فَقَدْ لَبِسْتُ ف۪يكُمْ عُمُرًا مِنْ قَبْلِ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a de ya Muhammed. Ne de onlara? فَقَدْ لَبِسْتُ ف۪يكُمْ عُمُرًا مِنْ قَبْلِ. Ben uzun yıllar sizin içerinizde bulundum. اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Akletmiyor musunuz? Şu demektir. Yahu ben sizin efendim toplumunuzda bulundum. Ben dağdan gelme, gökten inme değilim ki. Efendim sizle birlikteyim. Ve benden bu zamana kadar bir yalan gördünüz. kırk yıl boyunca bir adamın bir sefer falsosu olmaz mı? Sahtekar bir adam olsa mutlaka haşa yakalanmaz mı? Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hiçbir falso yok. Hiçbir hıyanet, aldatma, yalan, sahtekarlık, iffet, sizlik. Efendimiz kaç yaşında evlendi? yirmi beş yaşında evlendi Aleyhisselatü Vesselam. Kimle evlendi? Hazreti Hatice radıyallahu anha ile evlendi. Hazreti Hatice kaç yaşındaydı? kırk yaşındaydı. Şimdi bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle yirmi beş yaşına kadar bir o zamanın toplumunda beklemek çok zordur. Çünkü insanlar çok erken evleniyorlar. on beş, on altı, on yedi yaşında evleniyorlar. Değil mi? Çünkü onlar o kadar takıntılı insanlar ki elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul makabir Allah'ın ifadesiyle. Nasıl takıntılı? Onlar devamlı surette birbirleriyle yarışan insanlar, birbirleriyle efendim sahip oldukları mallarla övünen insanlar. Öyle ki, öyle bir seviyeye geliyorlar ki kabirleri ziyaret etmeye başlıyorlar. Diyorlar ki bizde daha çok adam vardı, daha çok efendim şu vardı, bu vardı. Kabirleri teker teker açıp kemikleri sayıyorlar. Allah'ın ifadesi hatta zurtumul makabir. Kabirleri ziyaret ediyorsunuz. Öyle bir hale geldiniz ki yani. Şimdi böyle bir toplumda bu kadar erken yaşta evlenmenin ve Allah muhafaza zinanın yaygın olduğu, zina yapmanın son derece rahat olduğu bir ortamda yirmi beş yaşına kadar eğer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir kez dahi bu falancanın kızına baktı, filancanın namusuna diz uzattı denmediyse işte bu Resulullah'tır Aleyhisselatü Vesselam. Örneklik budur. Genç model olacak budur. yirmi beş yaşına kadar hiçbir insanın iffetine, hiçbir insanın namusuna göz dikmemiş olan Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Dürüstlük meselesi aynı. Sair bütün güzellikleriyle donatılmış ama Kur'an'ı getirdiğinde karşısına dikildiler. Ne dediler? Dünyalık olarak baktılar. Sen çok güvenilir bir insansın, sen çok ahlaklı bir insansın demediler. Ne dediler? وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Bu Resul'e ne oluyor ki bizle birlikte çarşıda yürüyor. لَوْلَا أُنْزِلَ اِلَيْهِ مَلَكٌ فَيَكُونَ مَعَهُ نَذِيرًا. Onunla birlikte bir melek olsaydı da uyarsaydı bir farklılık, üstünlük bekliyorlar. اَوْ يُلْقَى اِلَيْهِ كَنْزٌ اَوْ تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ يَأْكُلُ مِنْهَا. Veya ona böyle bir hazine atılsaydı veya onun bahçeleri olsaydı, oradan herkes istifade etse diye bir zenginlik bekliyorlar. Tamam. Ne dediler başka ayet-i kerimede? Yani bu Kur'an ve kâlû levlâ nuzile hâzel Kur'ânu alâ alâ raculin minel qaryeteyni azîm. Keşke sana değil de ya Muhammed şu kabilede bulunan iki adam üzerine inseydi. Onlar çünkü senden daha şaşalı, daha çok şöhret. Bak güvenilirliğe bakmıyorlar. Ahlaka bakmıyorlar. Neye bakıyorlar? Şöhrete, güce bakıyorlar. Müşrik kafası bu işte. Anladın mı? Ama baktıkları zaman da insanlığa baksalar, Haliful Fuzul, buradaki adab muaşeret derslerinde anlattık onu kaç kez. Haliful Fuzul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın toplum efendim sonra şeyde ba'd ba'd. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ee, neyi? Haliful Fuzul o İslam'dan önce dahi ne yapması? Bir şey oluşturması. Evet. Hayır için toplanması, içtima etmesi ve o zaman anlatmıştık hep burada. Yani hatırlatma babından Ebu Cehil'in yaptığı zulüm biliyorsunuz. Adam ta uzak bölgeden gelecek, mal satacak. Ebu, Ebu Cehil beğeniyor adamın efendim malını, mülkünü alıyor, parasını vermiyor. Adam o kapıya gidiyor, bu kapıya gidiyor. Biz karışmayız kardeşim. Ebu Cehil buranın mafyasıdır tabiri caizse. Buranın reisidir. Biz ona bir şey söyleyemeyiz diyor ve kimse ses çıkartamıyor. Böyle bir zulüm var yani. Cahiliye döneminden bahsediyorsun. Ha bugünün dönemi eceldir yani. Daha cahillik var. Ayrı bir konu. Cahillik bilmemezlik değil. Bilinip yaşanmaması daha büyük cehalettir. Dolayısıyla nereden geldik buraya? Güvenilir insan olmaktan. Güzel. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda olan, onun İslam, onun dinini anlatan bir adam. Ne demiştik? Hep şunu ifade ederim. Bir Müslüman isterse açık kadın olsun, isterse efendim tamamıyla çok bambaşka bir kıyafeti olsun, İslamiyet'in temsilcisidir.